Yani insanların pet shop'tan hayvan almaması gibi sirklere de gitmemesi gerekiyor. O ayıyı bisiklet üzerine görmek, aslanı çember içinden geçtiğini görmek bir hayvan sevgisini verdiğini sanmıyorum. Tabii çocuk yaşta o insanlar, öğretmenler bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorlar. Azıcık kurcalasalar, o hayvanların nasıl eğitildiğini görseler, bizim HAYTAP web sitesine girsinler.
Hı hı.
Bunu bir görseler esasında gitmeyecekler. Fakat bunları da gösterdiğiniz zaman şöyle çok ilginç bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ay ay ben o fotoğraflara bakamam, filmlere bakamam.
Bakalım. Anladım.
Gör, nasıl elde edildiğini gör. Bir kaplanın takla atması, parende atması, ayının bisiklete binmesi çok normal bir davranış mı? Hayır değil ama insanlar kendi yaptıkları hareketi bir dört ayaklı hayvanın da yaptığını gördükleri zaman nedense çok mutlu oluyorlar. Bir Yunus Parkı'nda o şeyin çemberden atlaması,
Yunus Parkı ile ilgili gerçeği bir anlatalım size. Yani onlarla ilgili, evet.
onu da anlatalım. Yunuslar biliyorsunuz doğada engin denizlerde saatte yüzlerce kilometre hız yapabilen hayvanlar. Siz bunları minnacık, onlara göre minnacık bu stüdyo kadar bir alana, klorlu bir alana koyuyorsunuz. Arkada devamlı bir motor sesi var. Yavrularından ayırıyorsunuz ve o hayvanı da gene doğal türlerinde olmayan kimi hareketlere maruz bırakıyorsunuz.
Hı hı.
Yunusların da şöyle bir dezavantajı var. Develerde de vardır bu. Devamlı gülümserler. Tabiatları gereği.
Hı hı.
Fiziki mizaçları öyledir ve siz sanırsınız ki onlar devamlı gülümsüyor.
Hep gülüyorlar. Evet.
Esasında gülmüyor. Ve siz o Yunus parklarında hep flipper'ı görürsünüz. Ama hangi flipper'ı görürsünüz? Her sene o flipper neredeyse değişir. Çünkü devamlı ölürler, intihar ederler. Aynı onlar memelidirler, insan gibidirler ve insana en yakın hayvanlardan bir tanesidir. Yavrularına karşı büyük bir şefkat beslerler, aşk duyarlar ve siz onları minnacık klorlu alanlara hapsedip yapmamaları gereken hareketleri yaptırırsınız. Nasıl? Açlıkla imtihan ederek, yemek vermeyerek ve olmaması gereken, yapmamaları gereken hareketleri yaparak ve ödüllendirerek.
Ve sonra ödüllendirerek.
Normal denizlerde sağlam canlı balığa tenezzül etmeyen bu hayvanlar yemek için orada ölü balığa tenezzül etmektedirler.
Hı hı.
Ve ölürken bile gülümsemektedirler esasında.
Evet.
Geçen sene Koi belgeseliyle en iyi Oscar ödülünü alan belgesel dalında Richard O'Barry esasında çocukluğumuzda Flipper belgeselini yapan ve bundan pişmanlık duyan bir yönetmendir.
Hı hı.
Ne kadar acıdır ki Japonya'daki Taiji limanından bunların nasıl kaçak olarak avlandığını, bizim gibi ülkelere nasıl geldiğini ve o her bir yunus için yüz binlerce doların nasıl verildiğini o filmde göstermiştir ve dünya artık yunus parklarına aynı kara sirklerine gitmediği gibi gitmemeye başlamıştır.
Hı hı.
Ve maalesef ki Türkiye'de 13 tane Yunus parkımız var ve giderek açılıyor. Biz açılmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Talep oluşuyor mu? Yani bu kadar siz işte tanıtımlar yapıyorsunuz, kampanyalar yapıyorsunuz. Bir duyarsızlık da söz konusu madem. Çünkü talep oluştuğuna göre.
Esasında son 1-2 senedir başladı bu Yunus parklarıyla ilgili bizim duyurularımız, afişlerimiz, kampanyalarımız. Yani 1-2 sene öncesinde kadar ben bile hatırlamıyorum yani Yunus parklarına gitmeyin ya da burası sağlıksızdır vesaire diye.
Hı hı.
Ben Sayın Kadir Topbaş'a da anlattım. İstanbul'da da bir tane var örneğin. O da böyle bir şey olduğunu bilmediğini Ve İstanbul'daki Yunus Parkı'nın da izninin bundan sonra yenilenmeyeceğine dair söz verdi.
Çok
2-3 kere de bu taahhüdü verdi. Örneğin kesinlikle ben kötü niyetle yaptığını inanmıyorum. Başbakanla görüşmemizde de bu durumu anlattık. Çoğu kişi bilmiyor esasında. Yani biz ne kadar tabii güçlü bir sivil toplum örgütü olursak o kadar halka inebiliriz. İndiğimiz sürece de aynı kürk örneğinde olduğu gibi kürkü herkes biliyor nasıl elde edildiğini ama Yunus parklarını bilmiyor, kara sirklerini bilmiyor, pet shopları bilmiyor. Herkes iyi niyetle bir şey yapıyor. Kimse hayvanları işkence için yapmıyor esasında bunu. Bizim işte orada STK olarak devreye girip daha toplum dinamiklerini devreye sokmamız gerekiyor. Çünkü bunlar palazlanmaya başladıktan sonra frene basma olasılığımız daha zor.
Hayatımı kaç paraya satın aldınız diye bir kampanyanız daha var.
Evet, örneğin kürklerle ilgiliydi o da.
Özellikle ısrarla kürk alanlara bir mesajınız var orada.
O afişimizi görsünler. Yapımcı arkadaşımız da esasında onu verebilirse, sevimli bir fok gördüğünüz zaman onun esasında öncesinden ne olduğunu, sadece siz işte ısınabilin diye, hatta şov yapın diye, arkadaşlarınıza markanızı, gücünüzü, ekonomik gücünüzü gösterebilin diye bir kürk giyiyorsunuz ve onun karşılığında bir canı alıyorsunuz.
Biliyorum. Tabii.
Sadece şov için. Eskiden hani diyorlar ki bize eskiden de vardı kürk. Ama eskinin teknolojisi bugünün teknolojisi bir mi? Yani bakın kumaş ceketle ben bugün idare edebiliyorum. Kumaş paltoyla idare edebiliyorum. Tekstil çok gelişti. Kürk olmadan da yaşayabiliyorum, barınabiliyorum. O tamamıyla bir moda, o günkü dönemsel olarak arkadaşınıza hava atabilme aracı. Ve sırf bunun için de bir cana kıyıyorsunuz.
Peki. Türkiye'de çok fazla kürk giyen yoktur diye düşünüyorum. Umarım da bu yayından sonrası da biraz da katkımız olur, daha da azalır. Ama bir de hayvanat bahçeleri gerçeği var.
Evet.
Diyorsunuz ki haklı olarak hayvanat bahçeleri yerine ormanlar yapın diyorsunuz.
Esasında tam olarak öyle demiyoruz da hayvanat bahçelerine bu gelen hayvanlar, işte aslanlar, kaplanlar, ne bileyim kutup ayıları, penguenler, bunlar Türkiye'de dar alanlarda tutuyorsunuz ve siz bunları Afrika'dan, Asya'dan getiriyorsunuz.
Dar alanlarda tutmayın.
Pak Bahadur vardı, bilmem bilir misiniz? İzmir Hayvanat Bahçesi'nde yaklaşık 50 yıl, 60 yıl kadar betonun içinde ayağı toprağa basmadan yaşadı ve hayvan öldüğü zaman biz hepimiz sevindik, kurtuldu diye. Ve maalesef tekrar fil siparişinde bulundular. Hindistan'dan mı, Pakistan'dan mı tekrar geldi.
Yine getirdiler.
Şimdi bu fil orada yaşatamayacağınız belli. Doğal ortamını veremiyorsunuz. Hayvanat bahçesi dediğiniz yerin çok çok büyük alanlar ve onun doğal ortamını sağlayacak yerler olması lazım.
Ve özgürce dolaşabilmesi lazım.
Özgürce dolaşabilmesi lazım. Şimdi bir de doğal ortamı Türkiye koşulları olmayan bir hayvanı ya da işte dağlarda, Kaçkarlar'da gezen, Artvin'de gezen bir ayıyı siz demir kafesin arkasına niye koyuyorsunuz ki? Yani ona baktığınız zaman hayvan sevgisi mi gelişecek? Aksine daha çok oradan bir acıyla, üzüntüyle ayrılıyorsunuz. Kara sirklerine nasıl karşıysak esasında hayvanat bahçesi eğlence sektörünün bir parçası. Ve bütün hayvanat bahçeleri dünyada zarar ederler. Yani bilet paralarıyla siz onu finanse edemezsiniz.
Ve Türk
Çünkü her bir hayvanın ayrı bir veterineri, ayrı bir ameliyathanesi, ayrı bir ilacı, ayrı bir uzmanlık alanı vardır. Sadece olay beslemek değildir.
ama enteresan bir şey söyleyeceğim size. Mesela Türkiye'de, işte İstanbul'daki O en bilindik olan Dragos'taki hayvanat bahçesine gittiğiniz zaman bu hayvanların bakımını üstlenen de çok önemli şahsiyetler, isimler falan görürsünüz. Onlar bundan çok mutlu olurlar. Her sene de belli bir para aktarırlar. O hayvanın bakımının sağlanması için. Yani bu yapılanlar yanlış diyorsunuz.
Esasında hayvan besleme güdümüzle hayvan haklarını savunmayı birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Hayvan besleme güdünüzü tatmin edeceksiniz diye hayvanları doğal olmayan ortamlarından alıp beton kafeslerin arkasına almak tamamıyla hakkaniyete aykırı.
Tutamazsınız.
Bir aslanın, bir kaplanın Türkiye'de olması, demir kafes arkasında olması, toprağa basamaması, hemcinsleriyle beraber olamaması yapabileceğiniz en büyük eziyet. Bir filin ne işi var Türkiye'de? Bir penguenin ne işi var Türkiye'de? Ya da bir zebranın ne işi var Türkiye'de? Yani buna binlerce metrekare alan sağlamanız lazım ki büyük şehirlerimizi düşündüğümüz zaman
Hayır, onlar Türkiye'de olsun belki de ama onlara gerçekten
doğal ortamını sağlayamayacaksın. Çünkü bunlar maliyet ve Türkiye sık sık ekonomik krize giren bir ülke. En yakın ekonomik krizde zaten hayvanların kursağından, boğazından, ona istihdam edecek olan veterinerinden, işçisinden keseceksiniz.
hı hı.
Bu çok açık. Bunun hep örneklerini gördük. Dolayısıyla hatta bize derler işte niye insanlara yardım etmiyorsunuz, hayvanlara niye para ayırıyorsunuz diye. Ben de buradan sesleniyorum. Niye hayvanat bahçelerine o kadar para harcıyorsunuz? İnsanlara harcayın. Yazık değil mi hayvanlara o kadar para veriyorsunuz? Aracı şirketlere kazandırıyorsunuz. Aracı şirketi arıyorsunuz. Bana aslan getir, kaplan getir, bilmem iguana getir, yılan getir, işte deve getir vesaire diye dünya para veriyorsunuz.
Hı hı.
Aracı şirketler para kazanacak diye bütün bunları yapıyorsunuz. Değer mi? Yani can almaya değer mi? Atatürk Orman Çiftliği'ni çocukluğumdan beri görürüm. Eskiden İstanbul'da Gülhane hayvanat bahçesi vardı.
Vardı.
Ne kadar dramatik bir yerdi. Şu anda Tarsus olsun, Maraş olsun buradaki hayvanat bahçeleri gerçekten dram ötesi. Bir görülmesini isterim. Medya işte maalesef buralara eğilmesi lazım. Oradaki aslanların, kaplanların, ayıların bulundukları yerleri görseniz küçücük alanlar, demir kafesler, beton zemin, hayvanlar birbirleriyle temas sağlayamıyorlar ve devamlı böğürüyorlar. Yani yazık, bu hayvan Afrika'da bırak yaşasın, kısa yaşasın ama özgürce yaşasın. Sen niye aracı firmaya getirttirip de bunları getirttiriyorsun?
Anladım. Evet.
Bunu bir seçim yatırımı olarak görüyorlar maalesef.
Peki seçim yatırımı mı?
Tabii yani orada insanlara güzel bir şey gösterecek. Ben park yaptım, hayvanat bahçesi yaptım.
Ha, yerel yönetimlerin bir projesi olarak anladım.
Çocuk tabii bir projesi olarak ve bunu da başaramıyorlar. Ya bir dahaki sonraki seçim seçilemezsen, ya ölürsen, ya başka partiden birisi gelirse, ya hiç sevmeyen bir belediye başkanı gelirse ne olacak?
Evet.
Orasını kimse düşünmüyor.
Kurumlarla ilgili soru sordum. Onu bir kez daha sorumu yineleyeyim. Kurumların da sosyal sorumluluk projeleri dahilinde bir şey yapmaları gerekiyor. Bu konuyu el atmıyorlar mı?
Hayvanlar konusu Türkiye'de her zaman için 1784. sırada gelen bir olay. Kurumlar da hayvanlarla ilgili herhangi bir çalışmada açıkçası bulunmak istemiyorlar. Bunu çok samimi olarak söyleyeyim. Biz çok yere sponsorluk için başvuruyoruz, teklifler almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama şirketlerin isimlerini ya da yani seviyorlar, sevmiyor değiller ama şirketlerinin menfaatlerini açıkçası hayvan haklarından, çevre haklarından çok daha fazla düşünüyorlar.
Hı hı.
Yani bunun bana geri dönüşü nasıl olur diyor. Hep negatif tarafından olaya yaklaşıyorlar.
Evet. Hep geri dönüşümünü soruyor bu arada.
Evet, geri dönüşümüz...
Ne menfaatim olacak?
Tabii yani ben bunu 10 lira yatırırsam bana bunun 20 liralık dönüşü yoksa ben buna yatırım yapmam diye bunu açık açık söylüyorlar zaten. Burada yani samimi olmak lazım. Hiç lafı kaytarmadan söylemek gerekiyor.
Siz HAYTAP olarak da bazı belediyelerle mahkemeliksiniz.
Evet.
Bir fotoğraf gördüm web sitenizde.
Bolu'dan hayvan zincire bağlanmış, beton üstünde o şekilde yaşıyor. Bu nasıl bir vicdansızlık? Nedir buradaki savunmaları mesela? Ne diyorlar?
Bu işte az önce bahsetmiş olduğumuz Haytap'ın bir damla yaşam arabasının ani baskın yapması neticesinde ortaya çıkan bir şey. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. Sivil toplum örgütleriyle belediyeler ya da devletin kurumları beraber yaşamak istemiyorlar. Yani sivil toplum örgütlerinden akıl almak istemiyorlar. En iyi akıl benimdir, en iyisini ben bilirim.
Biz bu işi biliyoruz diyorlar.
Benim barınağım değil, kaldırım taşımın yüksekliği değil, trafik ışıklarım değil, kavşaklarım değil. Çünkü ben en iyisini bilirim, ben seçildim. Ben ayrı bir insanım, ben bir padişahım.
Özelim.
Evet, siz sadece orada durun, fikrinizi